Herkese selamlar. Bu videomuzda benim de çok sevdiğim karakterlerden birisi olan Deadpool'un ikinci filmine ait olan bir figürünü inceleyeceğiz. Kutu açılımına başlamadan önce bu figürle alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Lafı çok uzatmadan tabii. Bu figürü benim ilk açışım olmayacak. Çünkü ben bu figürü kışın aldım ve tabii ki alır almaz açtım. Zaten Geekhane'nin Instagram hesabını takip edenler bilecektir. Çünkü Instagram hesabında bu figürü aldığımı paylaşmıştım. Tabii açtığımı da paylaşmıştım. Dolayısıyla bu video bir kutu açılımı olacak ama ilk defa açmış olmayacağım. Bu yüzden size böyle nasıl desem sahte reaksiyonlar vermeyeceğim. Şimdiden söylemek istedim yani. O zaman hiç vakit kaybetmeden kutu açılımına başlayalım. Tabii biraz yakın çekim almamız lazım.
Çekim alabilir miyiz lütfen?
Evet, şimdi çok daha iyi. Yavaşça kutuyu açmaya başlayabiliriz. Başlayalım. Figürümüz bu şekilde. Şimdi ilk olarak üst taraftakilerden başlıyorum. Bunlar herhalde sinirli, gülümseyen, o tarz göz, yani yüz ifadesini değiştirmek için eklenti olarak vermişler. 2, 4, 6, 8, 4 tane toplamda bulunuyor. Yani bence güzel böyle koymaları. Sonuçta sürekli bu kadar para veriyorsun. Hani sürekli aynı pozla, aynı yüz ifadesiyle koymak bir zamandan sonra sıkıcı olur. Bu yüzden ben bu göz değişikliklerini seviyorum. Özellikle Deadpool karakterinde bunu çok yapıyorlar. Hot Toys firması. İkinci olarak kılıçlara gelelim. Ya bu kılıçların Deadpool çizgi romanlarında bir ismi olmalı ama hep merak etmişimdir ki o kadar da Deadpool çizgi romanı okuyan birisiyim. Hiç denk gelmedim. Araştırmadım da. Yani bence güzel duruyorlar. Yani olmazsa olmaz Deadpool için katanalar diyelim. Magnetik bir şey, bu yüzden sırtına yapışıyor. Orada duruyor. Magnetik yaptıkları için gayet stabil duruyor. Bunu da geçelim. Sırada el ifadeleri var ki gözlerden sonra ben en faydalı olarak bu figürde bunları görüyorum. Bu şekilde Deadpool'un yine hareketlerini değiştirebiliriz. Ki filmde de uyguladığı herhalde pozlara dayanarak bunları yapmışlar. Çok kafalarına göre yaptıklarını düşünmüyorum. Deadpool'un filmde verdiği hareketlere göre yapmışlar. Bence güzel bu kadar fazla olması.
Evet, son olarak silahlara gelelim. Bence bunlar da gayet hoş duruyor. Özellikle kılıçlarla beraber bunları pozlamayı seviyorum. Bu da önemli bir detay. Herhalde filmde zaman yolculuğu yaptığı cihaz oluyor yanlış bilmiyorsam. Ona benziyor en azından. Güzel. Ki bence son olarak şunu da tanıtayım. Bunu tanıtmadan geçmeyeyim. Filmde hatırlarsanız Deadpool'un güçlerini engelleyen bir, nasıl desem, boyuna takılan bir cihaz vardı. Ayrıca bu cihaz X-Men'in çizgi romanlarında oldukça fazla kez görülmüş bir cihaz. Mutantların güçlerini kontrol altına almak için kullanıyorlar bunu genelde. Bıçağını hiç ben denemedim Deadpool figüründe ama bunu atalım. Evet. Bunu bilmiyorum ne. Evet, yavaştan biraz figüre geçelim. Eklentilerin hepsini tanıttık. Şimdi biraz da figüre geçelim. Bence gayet hoş duruyor. Aynı zamanda da gerçekçi. Yani şöyle yakından size gösterebilirim. Aynı zamanda standını da koyayım. Standını ben önceden açtığım için malzemelerin yanında göstermedim. Standıyla birlikte bu şekilde gözüküyor. Gayet gerçekçi ve hoş. Güzel bir figür. Tabii beğenmediğim bir kısım var. Onu da videonun son kısmında söyleyeceğim. Yani bence güzel genel olarak. Normal açıya döndüğümüze göre videoyu kapatmadan önce bu figürle alakalı son birkaç bir şey söylemek istiyorum. Figürle alakalı beğenmediğim kısım şu, tam olarak rengi. Şimdi rengini beğenmediysen niye aldın diye soracaksınız. Çünkü zaten bunu diğer Deadpool figüründen ayıran tek özelliği rengi. Çünkü şu an sinematik evrende Deadpool'un iki tane kostümünü gördük. Bir Deadpool bir filmindeki klasik kostümü. Bir de bu ikinci filmindeki siyah kostümü. Yani bu ikisinden başka çok fazla bir seçenek yok. Bu yüzden asıl mevzuya geliyor. Videonun başında bahsettiğim gibi bu kış yurt dışına çıktım. Çin'e gittim. Tabii hemen aklınıza korona gelecek biliyorum ama ben koronadan 2-3 ay önce falan gitmiştim Kasım aylarında. Çin'de de Disneyland'e gidince Disneyland'de bir figür almak istedim. Şansıma sadece satışta olan 3 ya da 4 tane falan figür olması lazım kalmıştı. Bir bu vardı, bir Stan Lee'nin figürü vardı, bir de Spider-Man'in PlayStation 4 oyunundaki birkaç figür vardı.
Bu yüzden ben de hazır Çin'e gitmişken, yani ucuzken ki para da bu kadar önemliyken en kötü satarım falan diyordum. Figürü de satmadan önce bir video çekmek istedim. O da bugüne kısmet oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video ile alakalı görüşlerinizi bu videonun altına yazabilirsiniz. Veya Instagram'dan bana Geekhane'den DM atabilirsiniz. Figürü beğendiniz mi onu da lütfen yazın yorumlara. Çünkü ben pek beğenmedim. Dediğim gibi figür güzel, gerçekçiliği güzel. Sadece renk biraz benim hoşuma gitmedi. Aksine çizgi romanlarda aslında Deadpool'un X-Force kostümü çok güzeldir. Onu yapsaydılar keşke çok iyi, daha iyi olurdu ama herhalde biraz Deadpool'un ikinci filminde kolaya kaçmışlar gibi düşünüyorum. Direkt normal kostümü siyah boyamışlar. Yani belki o sahne kasıtlı bir şeydir ama yine de bu çizgi romanlardaki X-Force kostümünü giymesini isterim Ryan Reynolds'ın bir gün. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala daha fazla video gelmesi için lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bir başka videoda görüşmek üzere.